26.09.2024 Perşembe. Yer mevki Suntras Çağlarca, Toroslar, Mersin. AYSA Organik'ten kullanmış olduğumuz organik ürünlerimizin son şekli. Satış aşamasına geldi. Ekim'in 15'inde satışlarımız başlayacak Allah'ın izniyle. Şu an 150 gram civarında, 150-175 gram arası, ortalaması en küçüğü 100 gram. Maşallah tepeden tırnağa kadar kivi. Kivi bu sezon fazla şu an yok. Fakat bizim kivilerimiz oldukça tutkulu ve süper bir kalite. AYSA Organik'in farkı. Daha doğrusu organik ürünlerimizin farkı. Herkese hayırlı seneler, hayırlı satışlar.